Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Kupa kasacağız. Kasacağım. 5. gün seviye çıktı. Çok iyi. 7 seviye oldu. Şimdi arkadaşlar herkesi kabul ediyorum. Arkadaşlar atıyorsanız atın. Benim oyun şeyim yok. Oyun kimliğim. Arkadaşlar atabilirsiniz. Star Brawl Stars oynuyorsanız. Brawl Stars Espor teması geldi diyoruz. Arkadaşlar gelmişti. Kulüpten kulüp ben kulüpe yok yapmıştım. Yine yapacağım diyoruz. Kulübe katılacağım. Yine kulübe katıldım. Bugün kupa kasacağım.
Oynuyoruz. Kupa kasacağım diyoruz. Çok iyisin Kaya Panter. <laughs> Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri yazmayı unutmayın. El Primo gel bakayım. Tamam. Tamam. Arkadaşlar ilk tur 5. olduk diyoruz. 3 kupa kazandık ama 5. olduk diyoruz. Ama star hediyesi açamadık. Açamadık. Tamam. El Primo'dan oynuyoruz. El Primo.
Face the fury! Showtime. Showtime.
Bu karakteri gelebilirsin. Tamam. Arkadaşlar siz de Brawl Stars oynuyor musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Oynuyorsanız arkadaşlar atabilirsiniz. Oynayamıyorsanız bir şey olmaz.
Showtime. Face the fury!
Tamam, ikinci olduk, kazandık diyoruz.
Kim kaldı ki? He, sen kaldın. Arkadaşım neden kaçıyorsun be? Tamam, ikinci olduk diyoruz. Çok iyi, iyi. Star hediyesi açıyoruz. Star hediyesi kutu açılımı açıyoruz. Açıyorum. Süper Ender çıktı. Çok iyi. Çok iyi. Ama gizemli, efsanevi ve destansı çıkarsa çok iyi olur diyoruz. Çıkmadı. Yine çıkmadı. Süper Ender çıktı diyoruz. Seton katlayıcı çıktı. Çok iyi. <laughs> Kulüp yok. Mega kumbaya olunca canlı yayına yapacağım. Yok. Mega kumbayayı canlı yayında oynayacağım diyoruz. Tamam. Arkadaşlar bir sonraki savaşçı bu karakter diyoruz. Karakter diyoruz. Açmaya başlayacağım. Oyuna başlıyoruz. Başlıyoruz. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın ve hemen unutmayın. Tamam. Bildirimleri yazmayı unutmayın. Siz haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Videolardan haberdar olmak için.
Arkadaşım be. Brawl Stars arkadaşım be. Kaçıncı olduk bilmiyoruz. Bakamadım. Bakıyoruz. İkinci olduk. Herhalde. Anlamadım. Ama bir şey olmaz diyoruz. Biraz da bu karakter kupa kasacağım diyoruz.
Let's get this party started.
Oynamaya devam ediyoruz. Bir arkadaşımız geliyor. Geliyor. Brawl Stars arkadaşı.
Still friends. I'm bailing.
Üçüncü olduk diyoruz. Yok, dördüncü olduk. Bakamadım da dördüncü olduk diyoruz. Oyuna devam ediyoruz.
Let's get this party started. Let's rock. Like whatever.
Yine üçüncü yok. İkinci olacağız inşallah. Tamam. Sen 8 gücün mü var? Gücüm.
Whatever.
Herhalde kaçıncı olduk? Üçüncü olduk. Çok iyi.
Give me a beat.
Arkadaşlar yeni karakter açıyoruz bu videoda. Yeni bir ender savaşçı seçin. Seçin. Ben şeyi seçiyorum. Bu karakteri seçiyorum. Çok güzel karakter. <laughs> Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri yazmayı unutmayın. Yeni karakterden oynuyoruz. Oynamaya devam ediyoruz.
I'll fix this situation.
Bu maç 8. oldu. Ama iyi oynamadım ama bir sonraki maçta iyi oynayacağım. Arkadaşlar oynamaya devam ediyoruz.
Seviyesini çıkartacağım bu karakterin.
I got plenty more where that came from. Let's go kick some.
7, 8, 9, 9 güç oldu. Gücümüz güç oldu. Brawl Stars arkadaşı. <laughs> Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri yazmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Star hediyesi açıyoruz. Kutu yok. Star hediyesi kutusu açıyoruz. Gizemli. Çok iyi. Ne? Çok iyi. Çok iyi. Gizemli çıktı. Yine gizemli. Çok iyi. Çok iyi. İnşallah ya kostüm ya karakter verirsin. Açıyorum. Abone olanlara gelsin diyoruz. Ne çıktı? He, Ayşe Kuyay çıktı. Çok iyi. Ama kostüm de verebilirdin. Karakter de verebilirdin. Ama bir şey olmaz diyoruz. Arkadaşlar, oynamaya devam ediyoruz.
Yeni hesap videoları gelecek bu video. Siz de haberdar olmak için kanala abone olmak oyun. Beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri yazmayı unutmayın.
What the was that?
He, bir şey olmaz. 7 yok. 7. olduk. Kupa kazandım. Kazandık.
I'll fix this situation.
Ne diyordu? Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın diyoruz. Ve oynamaya devam.
I'll fix this situation.
Ne yapıyorsunuz yok? Yok. Size demedim ama Brawl Stars arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Arkadaşlar tamam El Primo çok iyi yaptın ama iyi.
I got plenty more where that came from.
El Primo gel gel.
Hey, watch out, Chowderhead. Jacked up Jackie does it again.
Neden gelmiyor? Gel gel.
Come to Jackie and get some smacky.
Tamam gel.
Hey, leave me alone.
Arkadaş vay be. 9'a 0 3 diyoruz. Tamam, ikisini ben aldım diyoruz. Çok iyi.
Jackie does it again.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video yok. Beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri yazmayı unutmayın. Açayım. Yok onu yok. Açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ne yapıyoruz? Bye bye diyoruz. Bye bye. Bye bye. Bye bye.